Cümleten selamun aleyküm. Şimdi bir iki soru cevaplamak istiyorum inşallah. Uzun zamandır da bir video atmadım. Ee, sorular çok birikti. YouTube kanalımızdaki sorulardan birkaç tanesini inşallah bu videoda paylaşayım. Cevaplamaya gayret edeyim. Bir yol göstermek istiyorum inşallah o kişilere. Şimdi Nazife abla şöyle bir soru sormuş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam benim dokuz yaşındaki oğlumda yutkunma sorunu başladı. Pastırmayı yutamadı ama bir boğulma gibi bir durum yap- yapmadı. Pastırmayı yutamadı ama bir boğulma gibi bir durum yapmadı diyor. Ne demek istediğini anlamadım. Ben de onunla panik yaptım. Olay iyice büyüdü. O gün bugündür korkuyor, eziyet çekerek yemek yiyor. Elimden bir şey gelmiyor. Onu onunla birlikte ben de sıkıntı çekiyorum. Onunla birlikte. Yardımcı olursanız seviniriz. Çok çaresiz kaldık. Şimdi dokuz yaşındaki çocuk e, korku herhalde pastırma boğazında kalıyor ve yutamadım diye korkuyor. E, o korkuyor ama karşısındaki annesi de panikleyince, annesi de çaresizlik yaşayınca e, annesinin yüz ifadesini gördüğü zaman o çocuk tabii bu sefer daha kötü bir şey oluyormuş gibi e, düşünüp daha büyük bir çaresizliğe bürünebiliyor. E, çocuk da bundan sonra o durumu daha korkunç hale getirdiği için artık yemek yemede sorun yaşayabilir. Şimdi dokuz yaşındaki çocuklarda E F T noktalarına vuruş yapabilirsiniz. E, yemek yerken vuruşları yapıp e, yanında olduğunuzu bildirerek Allah'ın izniyle e, vuruşlarla birlikte yemek yerken yaşadığı korkuyu silmek mümkündür BİİZNİLLAH. Bu birincisi. İlk başta bunu deneyebilirsiniz. Sonra yapabileceğiniz farklı bir yöntem, yöntem e, çocuğunuz uyurken, gece uyurken e, derin uykuya daldığında kulağına fısıldayabilirsiniz. E, güzel telkinler yapabilirsiniz. O gün yaşadıklarını ona tekrar hatırlatıp, tekrardan canlandırıp hikaye yöntemiyle değiştirebilirsiniz. Hikaye yöntemini ben e, YouTube kanalımda olması gerekiyor. Hani şöyle e, hızlıca anlatayım. E, o gün çok korkmuştun biliyorum. Boğazına takılmıştı. Ben de senin yanındaydım. Ben de çok korkmuştum. Bu korkumu da sana yansıttım. Ama aslında o kadar çok büyük bir sorun değildi. Ben o gün biraz fazla abarttım. E, yutkunmak, yemek yemek, yiyebilmek, yutabilmek. Bunların hepsi çok basit şeyler. Bunları sen daha önce de çok güzel, çok kolay yapıyordun. Bebekken bile yutuyordun. Bak şu an zaten büyüdün, daha da kolay yutarsın. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, rahat bir şekilde yutabilirsin. Yutmak çok güzel. Yutmak çok basit bir şey. Sen bunu çok güzel bir şekilde yapıyorsun diye böyle kulağına inşallah fısıldayabilirsiniz. En güzeli tabii bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okursunuz. Ee, öyle başlarsınız. Niyet edersiniz. Şifayı Allah'tan dileyerek bu şekilde başlayabilirsiniz. Üçüncüsü Fetih Suresi okuma usulü var. Onu YouTube kanalımda video olarak paylaşmıştım.
E, ona bir göz atın. Çocuğunuz için Fetih Suresi okuma usulünü okuyabilirsiniz. Kendiniz için okuyabilirsiniz. Eşiniz için okuyabilirsiniz. Bunlar e, çok faydalı şeylerdir Allah'ın izniyle. Ee, baktım şimdi üç dakika oldu video. Burada keselim madem. Sonra yine bir video paylaşırım.